Sağ ol, sağ ol Ebru Hanım. E, rahatsız etmiyorum inşallah.
Yok yok. Buyurun. Hoş geldiniz. Ee,
Azem, Azem Yücedağ. Yeşim Hanım.
siz unutmamışsınız. Buyurun.
Sağ ol. Ben fazla vaktinizi almadan hemen konuya gireyim. Ya bu meseleyle ilgili ben e, bilmem ne kadarını biliyorsunuz hikayenin.
Mürsel Bey biraz bahsetti.
Yani ben Ferda'yı hayatımda sadece bir kere gördüm, o da çok e, güzel bir gün değildi yani. Ailenin ben tavrını da tabii e, anlıyorum yani geçmişimle ilgili şeylerini falan. Ama içim bilmiyorum ne yapacağımı bilemedim. Yani acaba görüşmeli, konuşmalı mıyım Ferda'yla? Onun sağlık durumu, psikolojisi açısından ne, ne olur? Bir, bir danışayım dedim size.
Azem Bey, bizim sizin geçmişinizle ilgili hiçbir sorunumuz yok. Bizim daha önemli bir sorunumuz var.
Nedir o?
Hastamız hastalığını kabullenmiyor. Tedaviye başlamamız gerekirdi, başlamıyor. Hastalığını kimse bilsin istemiyor. Ve biz hiçbir şekilde kendisini ikna edemiyoruz. Aile size bundan bahsetti mi?
O gariplerin bana neyi söyleyip söylemeyecekleri konusunda kafaları çok karışık.
Birinin Ferda'yı ikna etmesi gerekiyor. Çok geç olmadı.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Acaba bu okulda Ferda Dağlıca diye bir öğretmen var mı?
Evet ama derste şu an.
Öyle mi?
Bir şey mi oldu?
Yok, bakıyorum öyle. Emekli öğretmenim de ben. Nicedir bir lisede bulunmamıştım.
Her mahallede bir okul var hocam. Nasıl oldu yani?
Bizim mahallede yoktu.
Çıkmadınız da mahalleden.
Çıkmak yasaktı.
Allah Allah. O ne ya?
Dolaşabilir miyim biraz?
Tabii tabii.
Sorun olmazsa.
Tabii.
İyi günler.
İyi günler.
Behçet Necati gibi. Faruk Hafiz çıkmıyor lan. Kul diye buna denir.
Titreşim, aç parantez, salınım. Bunu ezberlemenizi istiyorum. Önümüzdeki sınavda mutlaka çıkacak sorulardan bir tanesi de bu. Çok önemli. Lütfen cumartesi ve pazar günleri başka bir şey yapmayalım, dersimize çalışalım.
Repeat after me. Congratulations. Congratulations. Once again, but carefully. Congratulations. Congratulations.
En büyük hayaliniz nedir? Bunu iyi düşünün. Yeterince büyük mü acaba? Değilse neden değil? Haddini bil diyecek herkes size. Yani sınırları bil. O daracık yerde kal. Hayır. Ben size tersini söylüyorum. Haddinizi aşın diyorum size. Terbiyesiz değil. Ama cüretkar olun diyorum size.